Gupse ne demek, seyircimiz ne demiş? Alkışlarla izliyoruz.
Gupse'yi duydunuz mu daha önce?
Duyduk.
Nedir abi?
Fizyoloji bilim dalı olabilir.
Gupse olsa, gelse, onun gibi bir şey galiba. Olsa, gelse, gupse. Aynen. Kelime anlamı o.
Gupse'yi biliyorum abi, bu bacak romantizme falan onlara iyi geliyor diye biliyorum. Tavsiye ediyorum herkese. Ben kendim de kullanıyorum. Evde her gün içip içiyoruz yani. Pişirip pişirip içiyoruz her gün.
Mağaza mı?
Laboratuvar ismine benziyor ama ki olabilir bir araç gereç. Yani ufak bir şey olabilir. Büyük bir şey olamaz.
Yani tekvandodan pumse gibi bir şey mi acaba?
Kupse, kupta servis edilen bir şey de olabilir.
Lastik. Lastik mi?
Araba lastiği.
Gupse. İlk defa sizden duyuyorum.
Gupse nedir?
Apse.
Yiyecektir.
Balığın yanında giden meze.
Hiçbir fikrim yok.
Son zamanlarda çıkan bir kalp hastalığı.
Dans türü.
Şu anda arkadaşımızdan Gupse dansını icra etmesini bekliyoruz. Buyurun.
Şöyle yapıyoruz ilk önce. Sonra böyle dans etmeye başlıyoruz ve parmak ucunda devam ediyorsun.
Gupse Özay var bir tek benim bildiğim.
Gerçekten sorduk, böyle cevaplar geldi.
Burada da araba lastiği diyen adam müthişti abi.
Yalnız herkes biliyor bir şey değil mi?
Evet.
O da çok enteresan.
Tabii tabii bilmiyorum yok canım.
Yok yani.
Ama gerçeğini bilen yok, sıkıntı yok.
Hayır öyle bir şey yok. Tabii tabii.
Ama bak biri apse demiş, bana ortaokulda gıcık olan olanlar apse, gübre falan. Vallahi.
Ya, <laughs> ya senin gülüşünü yerim ben ya. Sen gülüyorsun, arkadan bir ses takip ediyor ya seni, bayılıyorum ona. <laughs> Aa diye bir şey. Aniden bak çok bayılıyorum o sese.
Gupse ne demekmiş arkadaşlar? Çerkezce canımın içi demek.
Canımın içi demek.
İyi bir isimmiş yani.
Bravo.
Hoca gibi geldin.
Tekrar ediyoruz, Gupse ne demek?
Buğra ne demek peki?
Buğra ne demek?
Erkek deve. Şaka yapmıyorum gerçekten.
Ama söyleyişin erkek deve. Yani olacak.
Aynen.